Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehla. Allahümme allimna ma yenfa'una ve yenfa'una bima allamtana ve zidna ilmen bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ba'de euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asri innel insane lafî husr. İllellezîne âmenû ve amilu's-sâlihâti ve tevâsav bil hakki ve tevâsav bis sabr. Kâle rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve yufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem emma ba'd. Fe inne hayrel hadisi hadisi kitaballah ve hayrel hedi hedi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve şerrul umuru muhdesatuhâ ve kullu muhdesetun bid'a ve kullu bid'atun dalale ve kullu dalaletin finnar. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Değerli kardeşler, Rabbim Celle Celaluhu okumuş olduğum bu mübarek Kıssa Asr suresini en güzel şekilde okuyup anlamayı, hayata tatbik etmeyi ve birbirimize en güzel şekilde sabırla anlatıp ve sabırla dinlemeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin inşallah. İnşallah. Amin. Değerli kardeşler, bizim konumuz eşitlik. Eşitlik ne demektir? Allah Resulü aleyhissalatu vesselam'ın veda hutbesinde güzel bir şekilde tarif etmiştir. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam diyor ki, ey insanlar, Rabbiniz bir ve babanız da birdir. Hepiniz Adem'in çocuklarısınız. Adem ise topraktandır. Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayanın da Arap üzerinde üstünlüğü olmadığı gibi kırmızı tellinin siyah üzerine, siyahın da kırmızı tellinin üzerinde bir üstünlüğü yoktur. Üstünlük lakin ancak ve ancak takva iledir değerli kardeşler. Çünkü burada hiç kimse kimsenin üstünlüğü yoktur. Üstünlük az önce demiştik ya, hepimiz eşitiz. Nasıl ki Peygamber aleyhissalatu vesselam tarağın şeyleri hepsi bir ise, dişleri bir ise diyor ki bütün müminler aynı o tarağın dişleri gibi eşittirler. Onun için inşallah Rahman bizler hiç kimseyi kimsenin üstüne Üstünlük sağlayamaz ve sağlarsa da o hata işlemiş olur. Burada sadece ve sadece Allah Subhanahu ve Teala'nın ayet-i celilesinde buyurduğu gibi Estaizu billah innema akramakum andallahi etkakum. Sizin en üstünlüğünüz sadece ve sadece takvadadır. Takva nedir değerli kardeşler? Kur'an ve sünneti en güzel şekilde okuyup, öğrenip ve anlatan kimselerdir. Nasıl ki takva sahipleri kimlerdir? Nasıl ki Allah Subhanahu ve Teala 124 bin peygamber göndermiş. Onlar Allah'ın velileridir. Onlar takva sahibidirler. Ki Allah Subhanahu ve Teala onları peygamber olarak kılmıştır. Kim ki onların izinde giderse, Allah'tan korkarsa üstün ve makamı âli olan kimse odur. Ancak odur, o oradadır üstünlük. Burada hiç kimse kimsenin üstünlüğü yoktur. Sadece üstünlük okumada, öğrenmede ve Allah'ın rızasını kazanmadadır. Aksi takdirde üstünlük olamaz. Burada Allah'tan korkmaktır üstünlük. Her kim ki Allah'tan korkuyorsa işte üstün, galip ve Allah'ın yanında derecesi yüksek olan kimsedir. Allah yanında en kıymetli olanınız Allah'tan en çok korkanınızdır buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Hıyarukum ve hıyarukum men yettekillah. Sizin en hayırlınız, en kıymetliniz Allah'tan en çok korkanınızdır buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Ondan en çok korkanınızdır. İşte insan hakları üzerinde hassasiyet göstermiş aleyhissalatü vesselam. Biz de bu hassasiyetlere dikkat etmeye çalışalım. Değerli kardeşler. Çünkü çiğnenmesi neticesinde haksızlık eğitim ve haksızlık ettiğimiz insanların hakkını almış oluruz. Yani birilerine haksızlık edersen veya diyelim ki Şeyh Muhsin Hakan'dan daha üstün görüyorsan olmaz. Her ikisi kardeştirler. Her ikisine eşit olarak bakacaksın. Ve efendim bunu daha değerli kılacağım veya daha değerli olarak insanlar tanıtırsan veya Hakan'ın hakkını eziyorsan işte burada eşitlik olmaz. Eşitlik nasıldır? Kur'an ve sünnetin dediği gibi Allah Subhanahu ve Teala'nın razı olmuş olduğu kimselerin eşitliği insanlara anlatmak mecburiyetindeyiz. Mesela örneğin Birilerine 1 lira verdiysen diğerine 25 kuruş verirsen eşitlik olamaz. Haksızlıktır bu. Eğer ayrı ayrı verirsen, bu görmezse mesela Hakan görmüyor veya Abdullah görmüyor, Hüseyin görmüyor, Furkan'a verdin, ayrı verdiysen onda bir sorun yoktur. Ama yan yanda olursa işte buna bir verdin, buna iki verdin, buna üç verdin, işte bu diyecek ki ya demek ki ya bunun adaletinde adaletli bir yanı yoktur. İşte insan haklarına riayet etmiyor, bunu seviyor, bunu sevmiyor gibisine işte bu sefer aralarına kin düşüyor. Kin düşmemesi için insanların arasında eşitlik ve eşitlik yapmamız lazım. Kur'an'ın ve sünnetin dediği gibi. İşte burada Allah Resulü Aleyhisselam bizden bunu istiyor. Diyor ki aranızda eşitlik olsun. Birbirinizi Allah için sevin, birbirinizi sakın birbirinize kırmayın. Çünkü diyor ki insan haklarına girmiş olursunuz. Eğer o insanın hakkına gasp edersen veya o insanı kızdırırsan veya o insana söz söylersen, yani istemediği şeyi ona söylersen insanın hakkına tecavüz etmiş olursun. Onun için burada Allah Resulü Aleyhisselam diyor ki sizi buralarda bu tür şeylerden sizi nehyediyorum. Bu sebeple her birisi ayrı bir vaaz konusu olabilecek insanın insan hakları madde başlıkları halinde zikredilerek ve öz olarak da gerekli bilgileri Kur'an ve sünnet ışığında sizlere inşallah Rahman aktarmaya, söylemeye çalışacağız. Ey insanlar! Bu günlerimiz, diyor ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, bu günlerimiz nasıl mukaddes bir gün ise, bugün ise, bu aylarımız nasıl mukaddes aylar ise, bu şehrimiz, diyor ki Allah Resulü Aleyhisselam, Mekke'de nasıl mübarek bir şehir ise canlarınız, mallarınız, namuslarınız da mukaddestirler değerli kardeşler. Bunlar da bizim için birer mukaddes olduğunu unutmayalım. Eşitlik diyor ki bu tür şeylere sakın sakın tecavüze kalkmayın. Yani tecavüz sadece ilişkiye girmek değil, insan haklarına saldırmaktır, insan namusuna dil uzatmaktır, insana tokat vurmaktır, insana sövmektir. İnsan yani birilerine haksızlık ettiği zaman tecavüz durumuna düşüyor. Onun için burada Allah Resulü Aleyhisselam diyor ki aranızda eşitlik olsun. Eşitlik öyle Her varlık iki ayrı cinsten var edilmiş, erkek veya kadın ve dişi yaratılan her varlık farklı farklı özelliklerde yaratılmıştır. Farklılar ise eşitliğin sebebi değildir. Her türlü hakkı elde etmek ve o hakkı kullanmak açısından kadın ve erkek arasında mutlak manada eşitlik vardır değerli kardeşler. Hani bazıları belki diyebilirler ki erkek veya kadın eşit değildir. Allah Subhanahu ve Teala erkek ve kadının eşit olarak yarattığını Kur'an-ı Kerim'de net ve açık olarak bizlere bildiriyor. Eşitlik, hani bazıları derler işte eşit değildirler. Sormuşlar Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a, ya Resulallah erkekler bizlerden daha iyidirler, bizlerden daha değerlidirler gibisine bu sözü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a söylerken Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hayır dedi. Kadınlar ve erkekler eşittir. Hiçbir üstünlüğü yoktur. Derler ki işte onlar savaşa giderler, işte cuma namazına giderler. Velhasıl işte kadının nafakanı kazanmaya çalışırlar. Onun için bizden daha değil. Hayır diyor. Zaten bunlar onlar için mükellefiyet vardır. Siz de evde onların ihtiyaçlarını görüyorsunuz. İşte elbiselerini yıkıyorsunuz, yemeğini yapıyorsunuz. Veya velhasıl ona bakıyorsunuz, çocuklarına bakıyorsunuz. Onun için siz eşitsiniz. Burada veya efendim işte savaşa gitti benden üstündür. Hayır. Eğer siz kendi rızanızla onları savaşa gönderdiyseniz veya onları camiye gönderdiyseniz siz onlar ne kadar hayır kazanıyorlarsa siz de o kadar kazanıyorsunuz. Bu müjdeyi kadınlara veriyor Allah Resulü aleyhissalatü vesselam. İşte kadın erkek gibi hayatı, şerefi, namusu, haysiyeti, malı dokunulmazdır. Onun da çalışıp kazanma veya kazandığı istediği gibi harcama, eyleme, çocuk sahibi olma, öğrenim, öğretme ve mirasçı olma hukuktan yararlanma vesaire hak yollarında yararlanma hakkı vardır. Nasıl ki bir çocuk babasının malında mirasçısı oluyorsa kadın da o malda hakkı vardır. Yani nasıl ki burada tabi soruyorlar niye kadının erkeğin iki hakkı var veya kadının bir hakkı vardır. Çünkü burada Allah Subhanahu Teala kadına bakması mükellef olduğu için ona iki hak verilmiştir.
Çünkü kadın erkeğe bakamıyor. Veya miras, nasıl anlatayım? Evde kalıyor, sadece çocuklarına bakıyor. Yani gidip çalışma şeyi yoktur o kadar. Yani gidip kürekle çalışacak, kazmayla çalışacak, keserle çalışacak. Bu fırsatı, bu şeyi Allah Subhanahu ve Teala kadına vermemiştir. Erkeğe vermiştir. Çalışması ve kadına bakması ona vermiş. Onun için ona iki hak verilmiştir. Burada yani bazıları yanlış anlıyorlar. İşte kadının niye bir hakkı var, niye erkeğin iki hakkı var? Kadın erkeğe bakamıyor. O çocukların nafakasını kazanamıyor. İşte o ikinci hak onun nafakasıdır. Ona verilen nafakadır. Çocuklara verilen nafakadır. Onun için Allah Subhanahu Teala iki hak vermiş erkeğe. Eğer o çocuklara, kadına bakmamış olsaydı Allah Subhanahu Teala ona sadece bir hak verecekti. İki hakkı kadına verecek. Çünkü kadın evde kalıyor, çocuklara bakıyor. Ama kadının çalışamadığı için, çalışma durumu olmadığı için, sadece doğurup çocuklara bakması için ona bir hak verilmiştir. Kimse demesin ki işte niye kadın böyledir? Kadın tabii ki Allah Subhanahu Teala insana emanet olarak vermiştir. Sizin mesela kardeşleriniz, ananız, yani bacılarınız sizin için bir emanettir. Size emanet verilmiştir. Nasıl ki yarın, bugün onlar sizin yanınızdadırlar, yarın başkalarının yanına gidip onlara emanet ediyorsunuz. İşte Allah'ın emanetini size veriyoruz, siz de bu emanete sahip çıkın. Veya onların emaneti bu sefer size gelecek, siz de o emanete siz sahip çıkacaksınız. Yani muhakkak sanmayın ki bugün siz gençsiniz, yarın öbür gün evleneceksiniz. Yine Allah'ın emanetini almış olursunuz. Yani kadın Allah'ın emanetidir insanlara. Yani ona eziyet vermek için değil, onu fazla çalıştırmak için değil, sadece ve sadece Allah'ın emaneti ve o insana bir fabrika veriliyor. Üretim fabrikası veriliyor. Nasıl ki bir işe gidiyorsun, kendine bir keser alıyorsun, o keserle kazanıyorsun. O keser olmasa çalışamaz isen, işte sen